Ruhani ile hem baş başa hem de heyetler arasında gayet verimli görüşmelerde bulunduk. Siyasi, ekonomik, kültürel ve diğer bütün alanlarda ilişkilerimizi gözden geçirdik ve daha ileri taşıma iradesini açıkça ortaya koyduk. Esasen Türkiye-İran ilişkilerin ahdi altyapısı da gerçekleşmiştir. Birçok önemli anlaşmalar hep vaktiyle imzalanmıştır. Bugün imzaladığımız birçok yine anlaşmada muhakkak ki bu hukuki altyapıyı daha da güçlendirmektedir. İkili ilişkilerimizin önemli bir boyutu şüphesiz ki ekonomidir. Ticaret hacmimiz on beş milyar dolar civarındadır. Hedefimiz bildiğiniz gibi otuz milyar dolardır. Bunu gerçekleştirme potansiyeli ve iradesi mevcuttur her iki ülkede. İran'ın takip ettiği yeni politikalar, İran'ın ekonomisini daha da açmakta özel sektöre özellikle Sayın Ruhani'nin önem vermesi dolayısıyla inanıyorum karşılıklı özel sektörlerimiz arasında daha çok yatırımlar söz konusu olacak, daha çok ticaret söz konusu olacaktır. Bu anlamda yarın iş adamlarıyla yapacağımız toplantıda da iş adamlarımızı karşılıklı olarak hep teşvik edeceğiz. Bu çerçevede Ocak ayında imzalanan tercihli ticaret anlaşmasının bir an önce onaylanması konusunda da yine mutabakatımızı tekrarladık. Ayrıca Karma Ekonomik Komisyon toplantılarında aldığımız kararları da bir an önce hayata geçireceğiz. Değerli basın mensupları, iki kadim dost ve komşu olan Türkiye ile İran arasındaki ilişkilerin gelişmesi sadece ülkelerimizi ilgilendirmemektedir. Bu bölgenin iki büyük devleti, köklü geleneği, tarihi olan iki büyük ülkenin işbirliği tabii ki bölgemizdeki istikrar, huzur ve güvenliğin ve nihayette de ekonomik işbirliğinin ve refahın gelişmesine de çok büyük katkı sağlayacaktır. Bu anlamda İran'la bölgemizle ilgili konularla ilgili de bugün geniş bir istişarede bulunduk. Nasıl bölgedeki problemlerin çözümüne iki ülke olarak katkı veririz? Nasıl acıların dinmesine, gelişen bölgedeki istikrarsızlık, bundan ortaya çıkan vakum, bundan ortaya çıkan terörist faaliyetler, bütün bunları nasıl önleriz? Bu konularda gayet verimli ve faydalı görüşmelerde bulunduk.
Yapıcı bir yaklaşımla birlikte atacağımız adımların bölgesel barış, huzur, istikrar ve refaha büyük katkı sağlayacağına yürekten inanıyoruz. Değerli basın mensupları, İran'ın nükleer programı ile ilgili meselenin diplomatik yöntemlerle çözüme kavuşturulması gerektiğini her zaman bildiğiniz gibi savunduk. Bugün de aynı görüşteyiz. Ülkemizin bu husustaki tutumu da gayet açıktır. Bölgemizde hiçbir ülkenin nükleer silaha sahip olmasını istemiyoruz. Kitle imha silahlarından arındırılmış bir Orta Doğu vizyonumuzu koruyoruz. Diğer yandan da hiçbir ülkenin nükleer enerjiden barışçıl amaçlarla yararlanma hakkından mahrum bırakılmasına da müsaade etmiyoruz ve buna da doğru bulmuyoruz. Bu konuda uluslararası normlara riayet edildiği ve Atom Enerjisi Kurumu'yla tam ve şeffaf biçimde işbirliği yapıldığı sürece nükleer enerjiden barışçı amaçlarla faydalanmak hepimizin hakkıdır. P beş artı bir ile yürütülen müzakerelerde gelinen nokta memnuniyet vericidir. Müzakerelerin İran üzerindeki yaptırımların tamamen kaldırılmasını sağlayacak bir şekilde neticelenmesini de Türkiye güçlü bir şekilde desteklemektedir. Bu yönde elinden gelen gayreti Türkiye daha önce de göstermiştir. Bugün de göstermeye devam etmektedir. Değerli basın mensupları, tüm bu konularda Cumhurbaşkanı Sayın Doktor Hasan Ruhani ile aziz biraderimle samimi görüşmelerde bulunduk ve hep mutabakatlara vardık. Siyasi iradelerimiz gayet açıktır. Türkiye ve İran arasındaki ilişkileri her alanda çok daha ileri seviyelere taşımaktır. Bu yönde hükümetlerimiz de elinden gelen her türlü gayreti muhakkak göstereceklerdir. Ben bir kez daha değerli Cumhurbaşkanı'na, heyetinin değerli üyesi Sayın Bakanlara, herkese Türkiye'ye hoş geldiniz diyorum ve bu ziyaretin gayet verimli geçmesini temenni ediyorum.
بسم الله الرحمن الرحیم.
Bismillahirrahmanirrahim.
من و هیئت همراه بسیار خوشحالیم از اینکه امروز مهمان دولت کشور همسایه و دوست ترکیه هستیم
Ben ve benim beraberimdeki heyet bugün e, komşu ve dost e, ülke e, hükümetinin e, misafiri olduğumuzdan dolayı çok memnunuz, çok mutluyuz ve eminiz ki
و مطمئن هستیم که در مسیری گام برمی‌داریم که
öyle bir yolda adım atıyoruz ki
به نفع توسعه روابط دو کشور و دو ملت باشه.
iki ülkenin ilişkilerinin kalkınmasına yararına, iki ülke ve iki halkın e, yararına olacaktır.
لازم می‌دانم از مهمان نوازی های گرم جناب آقای رئیس جمهور، جناب آقای گل، همچنین سایر دولت مردان ترکیه تشکر و سپاسگزاری بکنم.
E, sıcak misafirperverliklerinden dolayı Sayın Cumhurbaşkanı, Sayın Gül'den ayrıca diğer devlet adamlarının, Türkiye devlet adamlarından teşekkür etmeyi borç buluyorum ve teşekkür ediyorum kendilerinden.
اراده این دولت توسعه روابط با کشورهای دوست و به ویژه همسایگانه و در میان کشورهای همسایه ما ترکیه جایگاه خاص و ویژه‌ای داره،
Bu hükümetin iradesi, ilişkilerin gelişmesi, dost ülkeler ve özellikle komşu ülkelerledir. Ve bizim komşu ülkelerimizin arasında Türkiye özel bir e, konumu vardır.
هم به دلیل استعدادهایی که در دو کشور وجود داره،
Hem iki ülkede var olan imkanlardan dolayı, e, ayrıcalıklardan, imtiyazlardan dolayı
مزیت‌هایی که در دو کشور وجود داره و هم به دلیل آنکه هر دو کشور دارای موقعیت ژئوپلیتیک خاص در منطقه هستند.
hem de her iki ülke jeopolitik, özel jeopolitik konuma sahipler bölgede.
ما امروز در ضمن بحث هامون با آقای رئیس جمهور و همچنین در جلسه عمومی با سایر همکارانمان
Biz bugün e, görüşmelerimiz sırasında Sayın Cumhurbaşkanı'yla ve ayrıca genel toplantımızda diğer arkadaşlarla
به این تصمیم رسیدیم که حجم روابط
bu karara vardık ki
اقتصادی و تجاریمون رو توسعه بدیم
ekonomik ve ticari ilişki e, kapasitemizi artıralım ve
و از آنچه که در سال گذشته شاهد آن بودیم
geçen senedeki ticaret hacmimizden
آن را به دو برابر افزایش بدیم.
iki katına artıralım geçen seneki ticaret hacmimizi.
محاسبات هر دو دولت نشون می‌ده که با تلاش و پیگیری توافقات گذشته و توافقاتی که پیش رو داریم می‌توانیم حجم روابط دو کشور را به سی میلیارد دلار در سال برسانیم.
Her iki ülkenin hesaplamaları şunu gösteriyor ki e, önceki anlaşmaları e, doğrultusunda çalışırsak ve onları takip edersek ve önümüzdeki olan anlaşmaları e, yerine getirirsek iki ülke ilişki e, hacmini otuz milyar dolara çıkarabiliriz.
ما در زمینه ارتباطات، به ویژه ارتباطات ریلی، امروز توافق نظر داشتیم
Biz e, ilişkiler ilgili, e, ulaşımla ilgili özellikle e, demir yolları ile ilgili bugün anlaşmaya vardık ki
که خط ریل دو کشور رو از مسیر بازرگان متصل کنیم
iki ülkenin raylı sistemini Bazergan'dan birbirine bağlayalım
و در واقع خلیج فارس و دریای عمان را به دریای سیاه و مدیترانه متصل کنیم.
ve aslında e, Fars Körfezi ve Aman e, Denizi'ni Karadeniz'e ve Akdeniz'e bağlayalım.
این حجم روابط دو کشور و همچنین ارتباطات بین دو کشور و توسعه روابط اقتصادی نه تنها به نفع دو کشور خواهد بود، بعد بلکه به نفع کل منطقه حساس و مهم ما خواهد بود.
İki ülke ilişki kapasitesi ayrıca iki ülke arasındaki ilişkiler ve iliş, ekonomik ilişkilerin kalkınması, artırması Sadece iki ülkenin yararına e, değil, aynı zamanda bütün e, kritik e, bölge, önemli bölgemizin de yararına olacaktır.
ما در زمینه سرمایه گذاری، سرمایه گذاری کارآفرینان ترک در ایران، همچنین کارآفرینان ایرانی در ترکیه با هم تبادل نظر کردیم، اتفاق نظر داشتیم و امیدواریم در جلسه فردا با کارآفرینان ما گام مؤثری به جلو برای توسعه بخش‌های خصوصی دو کشور داشته باشیم.
Biz yatırım alanında Türk müteşebbislerinin İran'daki e, yatırımları, ayrıca İranlı müteşebbislerin Türkiye'deki yatırımları konusunda anlaşmaya vardık. Aynı şekilde düşünüyoruz ve umarız yarınki toplantımızda e, Türkiye İran iş adamlarıyla yapacağımız toplantılarda yararlı bir adım atabiliriz öne doğru. Özel sektörlerimizin e, kalkınması ve gelişmesi için öne bir adım daha atmış oluruz.
همچنین در زمینه مسائل علمی، مسائل فرهنگی توافق داریم که باید روابط دانشگاه‌ها، مراکز تحقیقاتی، پارک‌های علمی و فناوری را توسعه بدیم
Ayrıca e, bilimsel e, konularda, kültürel konularda e, üniversitelerimizin, araştırma merkezlerimizin, bilim ve teknoloji parklarımızın ilişkilerini artırmamızı inanıyoruz.
و در مسئله گردشگری و توریسم دو کشور مشارکت بیشتری داشته باشیم.
Ayrıca turizm alanında da yine iki ülke daha çok yardımlaşma ve işbirliği yapmaları lazım diye anlaştık.
ما اعلام کردیم که در ایران آمادگی داریم در بسیاری از شهرهایی که جاذبه توریستی داره سرمایه‌گذاران ترک برای ساخت هتل سرمایه گذاری بکنند.
Biz şuna ilan ettik ki İran'da birçok şehirde e, turizm e, konusunda iyi olan şehirlerde Türkiye'deki firmalar gelip orada otel yapsınlar.
در زمینه مسائل بانکی به عنوان شریان ارتباطات پولی، مالی و سرمایه‌ای بین دو کشور، هم بانک‌های دولتی و هم بانک‌های خصوصی
Bankacılık konusuyla ilgili de yine iki ülkenin parasal e, finans e, e, aktarımı e, damarı olarak görürsek hem e, özel sektörlerle anlaşmadık, anlaştık.
توافق نظر داشتیم که تسهیلات لازم برای این روابط فراهم بکنیم.
E, bu ilişkiler için gerekli kolaylıkları sağlasınlar.
دو کشور ایران و ترکیه به عنوان دو کشور مهم دنیای اسلام و منطقه مصمم هستند که با خشونت، افراطیگری و تروریسم مبارزه بکنند و در این زمینه از همه توان و امکان خودشون رو به کار گیرند و اسلام رحمانی را به عنوان اسلام واقعی به دنیا معرفی بکنند.
İran ve Türkiye İslam dünyası ve bölgenin iki önemli ülkesi, ülkesi olarak e, aşırılık, terörizmle e, mücadele etmek konusunda kararlıdırlar. Ve bu alanda ellerinden gelen her türlü çabayı harcasınlar, imkanı harcasınlar ve Rahmani İslam'ı bir gerçek İslam olarak dünyaya tanıtsınlar.
همچنین در منطقه ما بی‌ثباتی‌هایی وجود داره که این بی‌ثباتی به نفع هیچ کس نیست، هم کشورهای منطقه و هم برای ثبات جهانی.
Ayrıca bizim bölgemizde bazı e, istikrarsızlıklar vardır ki bu istikrarsızlar hiç kimsenin yararına değildir. Hem bölge ülkeleri ve hem e, dünya istikrarı için yararlı değildir bu.
در این زمینه دو کشور مصمم هستند همکاری‌های خودشون رو افزایش بدن و برای امنیت و ثبات منطقه از هر تلاشی که در امکان اونها هست فروگذار نکنند.
Bu alanda iki ülke işbirliklerini artırma konusunda kararlıdırlar ve bölgenin e, güvenlik ve istikrarı için her türlü çabayı, e, ellerinden gelen her türlü çabayı yapmayı düşünüyorlar.
در زمینه مسئله هسته‌ای
Nükleer konuyla ilgili her iki, her iki ülkede ortak düşüncelere sahiptir ki her bütün ülkeler N P T anlaşması çerçevesinde e, barışçıl e, nükleer e, teknolojileri sahip olma konusunda aynı düşüncedeler ve ayrıca orta
هر دو دارای نظرات مشترکی هستیم که همه کشورها طبق معاهده ان پی تی حق دارند از فناوری‌های صلح‌آمیز برخوردار باشند و منطقه خاورمیانه عاری از سلاح‌های هسته‌ای به عنوان پیشنهاد ایران و طرح ایران مورد توافق دو کشور هست که منطقه ما نه تنها از سلاح هسته‌ای بلکه از سلاح کشتار جمعی برای همیشه عاری باشه و همه کشورها بتوانند در زمینه فناوری‌های صلح‌آمیز به حقوق حق خودشون دست پیدا کنند.
e, nükleer silahlardan e, arındırılmış bir Orta Doğu, İran'ın ve İran'ın planı, önerisi ve planı olarak her iki ülkenin e, kabul ettiği bir anlaşmadır. Bizim bölgemiz e, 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 sadece nükleer silah değil, konvansiyonel silahlardan da arınması lazım. Ve barışçıl e, teknolojiler konusunda kendi hakları olan hukuklarını elde etmelerini gerekiyor.
دولت ترکیه در زمینه هسته‌ای همواره حامی بوده در گذشته و امروز از حقوق هسته‌ای ایران و از این دیدگاه ما از حمایت‌های مؤثر ترکیه تشکر می‌کنیم و امیدواریم در زمینه مسائل دو جانبه منطقه و مسائل بین المللی به مشارکت و همکاری‌های خودمون بیش از پیش ادامه بدیم.
Türkiye hükümeti her zaman nükleer konusunda hep bizim yanımızdaydı, destekçimizdi hem geçmişte hem bugün. İran'ın nükleer hukukundan e, desteklediler ve biz Türkiye'den böyle bir bakış açılarından dolayı hep teşekkür ediyoruz ve umarız ikili e, ilişki konular, bölgesel konular ve uluslararası konular konusunda da e, işbirliklerimize ve ortak bakış açılarımızı devam ettiririz.
یک بار دیگر از آقای رئیس جمهور، از همه دولت مردان به خاطر مهمان نوازیشون سپاسگزاریم.
Bir kez daha Sayın Cumhurbaşkanı bütün e, devlet adamlarından dolayı yaptıkları misafirperverlikten teşekkür ederiz.
Şimdi birer soru alacağız. Ee, buyurun. Tamam, verin mikrofonu kime veriyorsunuz?
بسم الله الرحمن الرحیم.
Soru.
میربها هستم، خبرنگار شبکه خبر صدا و سیمای جمهوری اسلامی ایران. آقای رئیس جمهور، بزرگترین هیئت عالی رتبه جمهوری اسلامی ایران به کشور شما ترکیه سفر کردند. دقایقی پیش اسناد و موافقتنامه‌های زیادی امضا شد و قرار هست به زودی اولین نشست شورای عالی همکاری راهبردی دو کشور و همینطور نشست بزرگ اقتصادی تجار و بازرگانان ایران و ترکیه هم برگزار بشه. به نظر حضرت عالی آیا این سفر و دستاوردهاش سرآغاز فصل نوینی از همکاری‌های ایران و ترکیه می‌توانیم ارزیابی بکنیم؟
Merhabalar. Ee, İran Radyo Televizyon Kurumu'ndan e, soru soracağım. Sayın Cumhurbaşkanı, e, şu anda İran'dan büyük bir heyet Cumhurbaşkanlığı'nın e, başkanlığında sizin ülkenize ziyarette bulunmaktadır. E, otur, toplum, oturumlar yapıldı ve yarın da ortak e, stratejik işbirliği konseyi düzenlenecek ve aynı zamanda da e, İş adamlarıyla birlikte bir görüşme de düzenlenecek. Peki bunların hepsi yeni dönemin başlangıcıdır İran-Türkiye arasındaki ilişkilere diyebilir miyiz?
Uh, questions for me, so if you allow, yes. Uh, açıkçası bu e, sorunuza evet demek istiyorum. E, çünkü e, Sayın Cumhurbaşkanı çok sayıda bakanla ve çok güçlü bir iş adamı heyetiyle geldi. Görüşmelerimizde de şu karara vardık ki Türkiye ve İran çok büyük potansiyel arz etmekte ve bunu harekete geçirmekteyiz. Hatta şu örneği verdik. Fransa ile Almanya ne kadar birbirlerine benzeyen ülkeler olmalarına rağmen çok büyük ticaret ve karşılıklı yatırımlar söz konusuysa Türkiye ile İran arasında da aynı şekilde çok büyük ticaret ve çok büyük yatırımlar olabilir. Her alanda olabilir. Özellikle Sayın Cumhurbaşkanı Ruhani'nin yönetiminde takip ettiğimiz politikalar İran'ın ekonomik olarak dünyaya açılmasına, özel sektörün daha çok rol almasına, rekabetçi, verimli bir ekonomik politikaya çok önem verdiklerini görüyoruz. Bu çerçeve içerisinde Türk özel sektörü, İran özel sektörü muhakkak ki yan yana gelip çok iş yapabileceklerdir karşılıklı olarak. Biraz önce her ikimiz de ifade ettik. Yaptığımız anlaşmaları uygulamak çok önemli. Bu anlamda da bir dönüm noktası olacağına inanıyorum bu ziyaretin. Genellikle daha önce çok iyi niyetli e, birçok e, beyanlarımızın uygulamaya geçmesinde biraz karşılıklı sıkıntılarımız olmuştu. Ama bu sefer görüyorum ki bütün niyetlerimizin, imzalanan anlaşmaların, karşılıklı hep verdiğimiz sözlerin meyvelerini karşılıklı olarak hep beraber alacağız. O bakımdan ekonomik olarak bu ziyaretin bir dönüm noktası olduğuna inanıyorum. Siyasi açıdan zaten çok yakın istişareler içerisindeyiz. Her alanda e, Dışişleri Bakanlarımız çok yakın çalışıyorlar. Bölgesel konularda da hepimiz bu bölgede çekilen acıların, yıkımların bitmesini istiyoruz. Yanan ve yıkılan her ev sanki kendi evimiz gibi hissediyoruz bölgede. Bunun acısını gerçekten görüyoruz. Onun için bu acının dindirilmesiyle ilgili de e, iradelerimiz gayet güçlüdür. O bakımdan Türkiye ve İran'ın ortak çabaları inanıyorum ki çok büyük katkı sağlayacaktır. Bundan dolayı e, bu e, ziyareti bir dönüm noktası olarak görüyorum.
بله، پاسخ سوال شما مثبت هست. جناب رئیس جمهور در رأس هیئتی بلندپایه و با تعداد بسیاری از وزرا و فعالین اقتصادی به ترکیه سفر کردند. کشورهای ترکیه و ایران از پتانسیل بسیار بالایی برخوردار هستند و ما باید این پتانسیل بالا رو وارد عمل بکنیم و از این به نفع احسن استفاده بکنیم. همونطور که در مورد فرانسه و آلمان هم مثال زدیم، نمونه ما هم مثل کشورهای فرانسه و آلمان هست. فرانسه و آلمان از اقتصاد مشابهی برخوردار هستند، حجم تجاری بالا و سرمایه‌گذاری بسیار بالایی رو دارند. ترکیه و ایران هم می‌تونن به همین شکل عمل بکنن و در همه ساحه ها همکاری مشترکی رو داشته باشند. به ویژه در به رهبری جناب آقای دکتر روحانی و سیاست‌هایی که تحت رهبری ایشون پیگیری می‌شه، ما می‌بینیم که به بخش خصوصی ایران اهمیت ویژه‌ای قائل هستن، راه رو برای بخش خصوصی باز کردن و در این سایه هم اقتصاد ایران به سوی اقتصاد رقابتی و پربازده به پیش می‌ره. بنابراین ما می‌تونیم زمینه همکاری بیشتر بخش خصوصی ایران و ترکیه رو فراهم بکنیم و همچنین قراردادهایی رو در اینجا دیدیم امضا شدن، تفاهم‌نامه‌های همکاری بود، قراردادها بود. از این نقطه نظر که این قراردادها رو هم به مرحله اجرا برسونیم خیلی مهم است. بنابراین می‌تونم بگم که این سفر و امروز می‌تونه نقطه عطف بسیار مهمی باشه در روابط بین ایران و ترکیه. البته که تا امروز هم بر اساس خوشبینی و حسن نیت قراردادهای زیادی به امضا رسیده و ما می‌تونیم از امروز به بعد میوه‌های این قراردادها رو همه با هم بچینیم و از اون بهره ببریم. از نظر سیاسی هم وزرای امور خارجه ما به طور مرتب با هم در ارتباط هستند، رایزنی‌ها و مشورت‌هایی رو دارن. از نظر منطقه‌ای دردهای منطقه دردهای مشترک ماست و واقعا اتفاقی که در هر کشوری میفته انگار که در داخل خانه ما اتفاق میفته و ما باید به این درد و رنج‌ها هم پایان بدیم. و ایران و ترکیه در این زمینه تلاش‌های مشترکی دارن، اهداف مشترکی دارن. در حالت کلی می‌تونم بگم که امروز و این سفر می‌تونه نقطه عطف بسیار مهمی باشه در زمینه همکاری‌های ایران و ترکیه در تمامی ساحه‌ها.
Efendim benim sorum konuk Cumhurbaşkanı ne olacak? Ee, Sayın Cumhurbaşkanı ile görüşmenizde özellikle Mısır ve Suriye başta olmak üzere bölgesel sorunlarla ilgili ortak bir görüş be, e, belirlenebildi mi? Ve e, enerji alanı dahil olmak üzere bu ziyaretinizle birlikte iki ülke arasındaki ekonomik ilişkilerin geleceği açısından da ileri bir adım olacak mı?
سوال ایشون خدمت رئیس جمهور محترم ایران هست. ایشون می‌فرمایند که در چارچوب مذاکرات امروزتون آیا در رابطه با مسائل منطقه‌ای به ویژه مصر و سوریه نگرش مشترکی به دست آمده و یا نه، و نیز در رابطه با روابط منطقه و روابط بین دو کشور آیا در ادامه این مذاکرات تحولاتی در آینده در روابط بین دو کشور در نظر دارید، در مد نظرتون هست یا خیر؟
سفر امروز بی تردید
Bugünkü ziyaret e, tabii ki şüphesiz e, iki ülke ilişkilerinde bir e, başlangıç noktası olacaktır.
نقطه عطفی در روابط دو کشور خواهد بود. شاید اولین بار هست که
Bir e, nokta, e, dönüm noktası olacaktır.
با این حجم از مسئولین بلندپایه ایرانی ما در پایتخت کشور دوستمان ترکیه حضور داریم.
Belki de ilk defa böyle bir kapasiteyle İran'ı büyük makamlarla, üst düzey makamlarla e, Türkiye'nin başkenti, dost ülke, dost, Türkiye'nin başkentindeyiz.
برای اولین بار هست که امروز شورای عالی همکاری با حضور وزرای دو طرف تشکیل میشه
İlk defadır ki bugün üst düzeyli stratejik işbirliği toplantısı iki ülkenin bakanlarıyla yapılacaktır.
و من احساس می‌کنم اراده جدی از سوی رهبران دو کشور برای توسعه و گسترش روابط در زمینه‌های اقتصادی، فرهنگی، سیاسی، منطقه‌ای و بین المللی وجود داره.
Ve ben şunu hissediyorum, çok ciddi bir irade iki ülke liderleri tarafından ilişkilerin gelişmesiyle ilgili ekonomi alanlarında, kültürel alanlarda, siyasi alanda, bölgesel ve uluslararası alanlarda mevcuttur iki ülke liderlerinin iradesi.
ما امروز در ضمن مذاکراتمان بعد از اون که راجع به مسائل دو جانبه بحث کردیم، همونطور که من اشاره کردم، هم راجع به مبارزه با افراطیگری و تروریسم و خشونت با هم گفتگو کردیم و هم راجع به کشورهای منطقه، البته کشورهایی که ما یاد کردیم و از اون بحث کردیم بیش از اون دو کشوری بود که در سوال خبرنگار محترم مطرح شد.
Biz bugün müzakerelerimiz sırasında ikili konuş, konularla ilgili görüştükten sonra işaret ettiğim gibi hem aşırılık ve terörizmle mücadele konusu ile ilgili birbirimizle görüştük ve hem de bölge ülkeleriyle ilgili. Tabii ki bizim bahsettiğimiz ülkeler iki ülkeden fazlaydı. Sizin işaret ettiğiniz soruda işaret edilen iki ülkeden fazlaydı.
بسیاری از کشورهای منطقه هستند در همسایگی ما، در کنار ما، که ما راجع به اون‌ها بحث کردیم.
Birçok bölgedeki ülkeler vardır bizim komşumuz olarak, bizim yanı başımızda. Biz onlarla ilgili konuştuk.
البته راجع به سوریه و مصر هم ما بحث کردیم.
Tabii ki Suriye ve Mısır'la ilgili de yine biz görüştük.
اون چه برای ما مهمه توافق دو طرف برای ثبات و امنیت در این کشورها،
Bizim için önemli olan şudur ki iki ülkenin e, e, istikrar ve güvenlik için bu ülkelerde e, anlaşmaya varmaları, e, halkın oylarının belirleyici olması bu ülkeleri e, idare ile ilgili, ayrıca savaşın bitmesi, kanın akmasının bitmesi ve kardeş öldürmelerin bitmesi bütün bölgede
حاکمیت آراء مردم و نظرات مردم برای اداره این کشورها، پایان جنگ و خونریزی و برادرکشی در کل منطقه، کمک ما دو کشور در سایر کشورها برای پیدا کردن راه حلی که مورد رضایت همه باشه و حضور همه گروه ها و اقوام در حاکمیت کشورها بود.
ve bizim bu iki ülkelerin yardımı ve diğer ülkelerle beraber her tarafın kabul ettiği yolu bulmak ve bütün grupların ülkelerinin e, yönetimindeki söz sahibi olması, bizim ortak düşüncelerimiz vardı bu ülkelerle ilgili ve diğer ülkelerle ilgili, bölgemizde olan diğer ülkelerle ilgili ve biz
ما نظرات مشترکی داشتیم در زمینه این کشورها و سایر کشورهایی که مربوط به منطقه ما هست و من فکر می‌کنم در گذشته هم ما هم فکری دو کشور در این زمینه وجود داشته.
ve zannedersem biz eskiden de iki ülke bu alanda çok bakış açısına, e, ortak bakış açısına sahiptiler.
وزارت خونه‌های سیاسی ما، وزارت خارجه دو کشور در این زمینه تلاش کردن و گفتگو کردن.
E, Dışişleri Bakanlıklarımız bu alanlarda çalıştılar, konuştular.
اراده ما این هست که این مذاکرات و این گفتگو رو ادامه بدیم و مطمئن هستیم که کمک دو کشور می‌تونه به ثبات و امنیت منطقه کمک.
Bizim irademiz bu müzakerelerin devam etmesi doğrultusundadır ve eminiz ki iki ülkenin yardımıyla bölgenin istikrarına ve güvenliğine yardımcı olacaktır.
Evet, başta da belirtmiştik, İran İslam Cumhuriyeti.